Arkadaşlar yine bir şey tespitimiz oldu. Bir çizdiğine göre buradan bir tespitimiz var. Şu bölgemiş, kayalık bölge. Girişi şu burası. Kendisi şöyle. Şurada bir var. Malzemesi şurada var. Şurada dağınıkları var. Şurada toplusu şurada. Bunu da tespitini yaptık yine. Aynı iyoniğimizle birlikte. Şu bölgede şöyle. Başka yer ötmüyor gördüğünüz gibi. Sadece bu bölge. Şu bölgede bazen dağınık yerleri var. Tık tık atıyor ama çok değil. Şu bölgesi. Yoğun malzemenin yoğunluğu şu bölgede. Şuralara şöyle gezelim. Gördüğünüz gibi buralarda bir şey yok. Girişi de şu bölgeden. Özellikle şuradan. Giriş şuradan arkadaşlar. Zaten taşlar da yığma gibi burada bir değişik bir yapılar var zaten. Malzemesi hemen şurada. Antenleri fazla açmıyorum. Hava rüzgarlı. Gördüğünüz gibi. Buralarda herhangi bir şey yok. Antenleri biraz daha açarsak bu antenleri daha uzaktan algılayacaktır. Ben noktalamak adına anteni açtığın zaman alanı daha geniş algıladığı için biraz daha zaman alıyor noktalaması. Tam şu bölge. Biraz kısalım şöyle, dikelim, noktalayabiliriz bakalım. Tam bayağı bir geniş, malzemesi büyük herhalde. Bayağı bir geniş alana atıyor bizi. Buradan başlıyor. Burada, şuralarda son buluyor tam olarak da.
Şu alanı kapsıyor. Gördüğüm kadarıyla yani olay o. Biraz daha açalım. Şu antenin ucunun baktığı yer malzemenin tam merkezi. Tam şurası. Antenin, uzun antenin olduğu yer tam merkezi malzemenin. O antenleri yere dikmek istiyorsak antenleri kısaltmamız gerekiyor. Şöyle. Gördüğünüz tam merkezi burası.